Evet çocuklar, şimdi size ben Scratch ile Mblock arasındaki benzerliği ve bağlantıyı ve farkı anlatacağım. Önce Scratch'i bir toparlayalım. Scratch, MIT, MIT Üniversitesi tarafından ortaokul öğrencilerinin iki boyutlu oyun tasarlayabilmesi, üretebilmesi için geliştirilmiş hem basit hem de karmaşık oyunları üretmemizi sağlayan çok başarılı bir sistem. Kullanımı hem kolay hem de işlevsel. Kukla ekleme ve sahne ekleme mantığına dayalı. Hem arka plandaki sahneyi kontrol edebiliyoruz hem de kuklayı kontrol edebiliyoruz. Ayrıca makine öğrenmesi sistemi Scratch'e entegre edildi. Geçen haftalarda sizinle birlikte video algılama eklentisiyle ekran görüntümüzde bir şeyler yapmıştık, hatırlıyorsunuz değil mi?
Evet.
Burada başka araçlar ekleyerek o araçlarla daha gelişmiş uygulamalar yapmayı sağlıyor. Bakın burada Lego Mindstorms robot kodları dahi eklemeye izin veriyor. İşte müzik, enstrüman, metinden sese. Metinden sese kısmını bir deneyelim bakalım başarılı olabilecek miyiz? Mesela şurada merhaba diyor. Bunu koyalım ve şunu koyalım. Bayrağa tıkladığımızda merhaba sesini duymamız lazım buraya göre. Şu an sesi neden duymuyoruz? Bu sistem online çalışabilir. Scratch belirli sıkıntılardan dolayı online sürümü çalışmıyor. Bilgisayarımıza yüklü bir şekilde denediğimiz için olabilir. Şu anda bizim merhaba diye sesi duymamız lazım. Kodlarda herhangi bir sıkıntı olmamasına rağmen, sesimiz açık olmasına rağmen sesi duyamıyoruz. Gelelim Mblock'a. Mblock'u yüklemedim. Online üzere olarak çalışıyor. Arayüzü dikkat ederseniz Scratch'e çok benziyor. Aynı şekilde blok tabanlı çalışabiliyor. Scratch'te yaptığımız her şeyi kuklalar ekleyip o kuklaların ismi, Y, X koordinatı, boyutu, gizlenip göstermesi, onun kostümleri, kuklaların sesleri, ekranın arka plan sahnesi, her şeyi hemen hemen yapabiliyoruz. Arayüz Scratch'ten daha farklı olmasına rağmen aynı mantık üzerine kurulu. Bakın dikkat edin, aynı bloklar var. Algılama, her şey aynı. Ek olarak M blokta neler var? M blok bizim aslında Arduino Görselleri açalım. Arduino bir robotik kodlama kiti. Aynı şekilde bir üniversitenin ortaokul öğrencilerinin robot üretebilmesi için geliştirmiş olduğu bir parça. Arduino'yu Scratch'teki kukla gibi düşünün. Scratch'teki kukla gibi düşünün. Bunun üzerine o Scratch'teki kuklaları kod bloklarını da kontrol ediyoruz. Bunun üzerine de belirli kablolarla parçalar bağlayıp robot haline dönüştürebiliyoruz. Mesela telefondan kontrol edilebilen bir araba yapabiliriz. Ya da engelden kaçan bir araba üretebiliriz. Çizgi izleyen bir araba üretebiliriz. Drone üretebiliriz. Sensörler onları kullanılma amacı dışında kullanıp diğer insanların düşünmediği herhangi başka bir işi gerçekleştirebilen bir robot üretebiliriz. Akıllı ev otomasyon sistemleri üretebiliriz. Tam Arduino Scratch'i geliştirenler Arduino ile Scratch'i birbirine bağlamaya çalışıyorlar. Arduino'da programlama yapmak kolay değil ama Scratch belirli robotik kitleri taşımasına rağmen Arduino mevzu bahis olduğunda tıkandı. Yetersiz kalmaya başladı. Bu noktada bize Mblock yardımcı olmaya başladı. Kukla ve arka planların yanında Mblock'ta buraya ekleye basıp Arduino ile ilgili araçlar, kod blokları, bağlantı şemaları ekleyebiliyoruz. Yanlış olmasın, Mblock'u da cihazımıza yükleyip kullanabiliriz. Sadece ben şu anda yüklemedim. İptal edelim. Bir dakika. Bir dakika. İptal edelim. Tekrardan açtım. Buraya dikkat edin. Bakın burada Arduino Uno görebiliyor musunuz? Raspberry Pi, Mbot. Mbot, Mblock'la programlanabilir. Hazır olarak üretilmiş bir robotik kit. Mbot, Arduino temeli alınarak üretilmiş Mblock kodlama aracıyla direkt kodlanabilen, görev verilebilen hazır bir robot. Hazır robot yerine buradan Arduino Uno'yu seçip, bakın onu seçiyorum. Tamam dedim.
Bakın Arduino buraya geldi. Gördünüz mü? Arduino buraya geldi ve Arduino'nun kodları da geldi. Arduino'ya emir verebileceğim, Arduino'ya görev verebileceğim kod blokları da geldi. Artık Arduino sanki bir kukla gibi Arduino'ya ışıkları yak, buzzer'ı çalıştır, motoru döndür gibi özellikler ekleyebilirim. Ya da telefona bağlan, telefona şu mesajı gönder, telefondan şu mesajı oku gibi özellikler ekleyebilirim. Arduino içerisine buradan ek olarak orada bulamadığım kodları uzantı, eklenti olarak kodlarını arttırabilirim. Buraya kadar anlaşılmayan bir şey var mı? Yok. Şu an bu Scratch'e göre daha kapsamlı olduğu için çok kasıyor. Aslında benim bunu bilgisayara yüklemem lazımdı. Ama vakit olmadı. Size de bir an önce göstereyim diye site üzerinden online sürümünü göstermeye çalışıyorum. Birazcık kasıyor. Söyle Şükrü.
Hocam Scratch'e en yakın güncelleme tarihi ne zaman? Scratch'in güncelleme tarihleri.
Güncellenip ne olacak diyorsun? Neyi bekliyorsun?
Hocam ben şey bekliyorum, böyle karakterler var ya. Karakterlerin üzerine böyle kendimiz bir karakter oluştururken onun daha iyi modelleme mesela böyle.
Yani daha gerçekçi olması.
Biraz, evet hocam öyle. Mesela hani şey oyunlar olur ya, mesela savaş gemilerinin olduğu o savaş gemileri çok gerçekmiş gibi görünür ya, o manada.
İki boyutludan üç boyutluya geçişi mi söylüyorsun?
Evet hocam, öyle bir mod yani. Mesela 3 boyutlu yap, 2 boyutlu yap.
Bununla ilgili sana biraz sonra küçük bir sürpriz yapabilirim.
Tamam. Mesela 2 boyutlu oyun yapımına geç. 3 boyutluya geç.
Şu an istediğimiz gibi Scratch'te iki boyutlu oyun tasarlayabiliyoruz Şükrü. Ama üç boyutlu oyun tasarlamakta sıkıntı var. Bir de Arduino robotik kodlamaya geçmekte sıkıntı var. Mblock zaten o yüzden üretildi. Scratch yetersiz kaldığı için, Scratch'e gerekli güncelleme getirilemediği için Mblock çıktı. Scratch ile aynı mantıkla çalışıyor. Ama bakın daha fazla servis içerdiği için bakın yüklemesi ne kadar uzun sürüyor, gördünüz mü? Görüyor musunuz?
Şimdi size son bir şey daha göstereceğim. Birazcık daha bekliyorum. Bilgisayarı yüklese miydim diye düşünüyorum şu anda. Artık Mblock'un da ne olduğunu öğrendik ama değil mi? Çocuklar ek olarak şunu da göstereceğim. Mesela blok tabanlı programlamada kendinizi çok geliştirdiniz diyelim. Arduino'yu da kuklaları da rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Level atlamak istiyorsunuz. Daha bir üst seviyeye çıkmak istiyorsunuz diyelim. Bu arada bunun masası burası. Kodları yüklediğimiz masalar burası. Şimdi bloğun yanında, bloklar dışında Python deyip Mblock'ta metin tabanlı bir şeyler de yazabiliyoruz. İlk programcılar blok tabanlı oyunlar geliştirmiyordu. Metin tabanlı oyunlar geliştiriyordu. Aynı şekilde yerli malı olan Kodla Büyü'de de Python dili kullanılıyor. Burada kod bloklarında değil, yazarak görev veriliyor. Evet, yazarak görev veriliyor. Şimdi neyin ne olduğunu karşılaştırmalı bir şey deneyeceğim, bakalım işe yarayacak mı? Bayrağa tıkladığımda aldım. Bayrağa tıkladığımda aldım. Geldim. Sürekli tekrarlayı aldım. Sürekli tekrarlayı aldım. Hareketten X'i 10 değiştir. Kenara geldiyse sek. Çalıştırıyorum. Bakın Scratch'te aynısı. Durduruyorum. Hatta şurada, evet, şuradaki özellikler de bakın yön olarak
Scratch'teki gibi şey yapabiliyoruz.
evet aynısı.
Daha gelişmiş.
Evet, daha gelişmişi. Şimdi Python yerine bastığımda kod bloklarını görebiliyorum muyum? Maalesef göremiyorum. Ama şu da olsaydı, şu an birazcık Şükrü gibi bende. Buraya koyduğum kod bloklarını Python'a bastığımda metinsel karşılıklarını görseydim, ki bu Kodla Büyü'de var. O platforma da bakalım. Bakın dikkat edin. Kodla Büyü. O platformu da canlı bir şekilde göstereyim. Bekleyin.
Peki biz Scratch'te hani kendimizi görerek şey yapıyoruz ya.
Evet.
Burada da var değil mi aynısı?
Aynı şeyler burada da var, evet.
Gene aynı yerlerde.
Ama birazcık daha gelişmiş. Hani Scratch daha kısıtlı, bu birazcık daha özgür.
Bunda daha rahat oyun yaparsın.
Daha gelişmiş oyunlar ve oyunlar üstü oturun. Oyunlar üstü daha gelişmiş uygulamalar yapabiliriz. Robotlar mesela oyunla karışık artırılmış gerçeklik uygulamaları. Çocuklar şuraya da bir bakın. Şunu demek istiyordum temin. Oturun. Tamam. Bakın burada kod blokları var. Gördünüz mü? Kod bloklarından kod moduna girdiğim zaman o kod bloğunun metinsel karşılığını görüyorum. A eşittir 3, forward A. Bu da Python dili. Ve Kodlabüyü bize şu kütüphane bölümünden hangi kodun ne işe yaradığını söyleyen Python kod kütüphanesi oluşturmuş durumda. Buradaki kod kütüphanelerinin birçoğu Mblock üzerindeki bu kısımda işe yarar. Anlaşıldı mı? Tamam, görüşürüz.